Ama öyle şey yapalım. Tam böyle şunu şuraya alalım.
Vasil, televizyondasın abi. Ali bizim basın çalışmıyor. Yanına biraz da battaniye vereceğim.
Kaç tane kaldı?
Okulumuz İnegöl Mobilya İç Mekan Tasarım Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Okulumuz 2020 yılından beri döner sermaye çalışmaktadır. 2020 yılı döner sermaye ciromuz 400 milyon liraydı. 2021'de 1 milyon 700 bin lira döner sermaye cirosuna ulaştık.
Bu yıl ise 2021 yılı sonu itibariyle ise 2 milyon 500 bin lira döner sermaye cirosuna ulaştık. Bu ciroyla Bursa'da, döner sermaye cirosunda Bursa üçüncüsüyüz. İnegöl'de ise İnegöl birincisiyiz. İnegöl'ün toplam döner sermaye cirosu 3 milyon 700 bin lira. Bunun 2 milyon 500 bin lirası bizim okulumuza ait. Okulumuz bakanlığımız da dahil olmak üzere İnegöl ve Bursa çevresinde birçok okula okul donatım malzemesi yapmakta. Bunun dışında birçok özel firmaya fason iş yapmaktayız. Bunlardan birisi de bu yıl ilk kez gerçekleştirdiğimiz Antalya Alanya Ümit Altay Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin otel odalarıydı. 32 tane otel odası yaptık. Siparişlerimizi bir ay önce almıştık. Şu an itibariyle siparişlerimizi bitirdik. Alanya'ya tırımız şu anda yüklenmekte. Bugün gece itibariyle tırımız yola çıkacak. Yarın sabah orada olacak. Buradan da 4 kişilik bir öğretmen ekibiyle birlikte biz de yola çıkıyoruz. 3 gün içinde de Alanya'daki kurulumları tamamlayıp dönmeyi planlıyoruz. Öğrencilerimiz okulumuza döner sermaye çalışmalarına hemen hemen %80'i %90'ı katılmaktadır. Tabii döner sermaye çalışmaktaki en büyük amaç ve gayemiz öğrencilerimizin daha iyi eğitim görerek, daha fazla makinede çalışarak, daha fazla iş yaparak öğrenme kalitelerini daha üst seviyelere taşıyabilmektir. Bu amaçla döner sermaye çalışması yapıyoruz okulumuzda. Tabii öğrencilerimiz hem eğitim öğretim yaparken aynı zamanda para da kazanıyorlar. Öğrencilerimizin şu anda alacakları para, aldıkları para çok küçümsenecek rakamlar değil. 2000 liranın üzerinde 3000 liraya yakın, 3000 liraya varan paralar kazanan öğrencilerimiz var. Tabii bu döner sermayeye katılım oranlarına göre almış oldukları para da bu oranda değişmektedir. Bu da öğrencilerimizin eğitim öğretime katılmasını ve öğrenmeye katılmasını etkilemekte, eğitim kalitesini biraz daha yukarıya çekmektedir.
Biz burada eğitim görüyoruz. Eğitim görerken hem mesleğimizi öğreniyoruz hem de belirli dallarda çalışarak paramızı kazanıyoruz. Bu parayı kazandığımız için de mutluyuz.